Bir başınasınız. Ve böyle bir ortam aynı zamanda A K P'nin kurmak istediği kültürel iktidar alanında bir bütün olarak dayanaksız bırakılmanız anlamına geldiği için de kimseye güven duymaz hale gelirsiniz. Her koyun kendi bacağından asılır diye düşünmeye başlarsınız. Yanınızda birlikte çalıştığınız iş arkadaşınıza, akrabanıza, mahalledeki komşunuza güvenmez hale gelirsiniz ve tek derdiniz şu bir parça ekmeği ben koruyayım da gerisi ne olursa olsun olur. Bunu inşa etmeye çalışıyorlar. Bunu inşa etmeye çalışmalarının en temel sebeplerinden bir tanesi şu Aysu Hanım. Bakın biraz önce bahsettik. ŞİMŞEK programı önümüzdeki dönem çok daha ağır koşullar getirecek. Ben söylüyorum, açık açık ilan ettiler bunu yani. İşsizlik riski işçileri ya ben bu bir parça ekmeği kazanayım da nasıl kazanırsam kazanayım duygusuna itecek. Dayanışmayı ortadan, mücadele olanaklarını ortadan kaldırabilmek için de ŞİMŞEK programıyla uyumlu olarak yeni baskı yasalarını gündeme getiriyorlar. Bakın iş kanununda değişiklikler yapılacak örneğin. Hı hı. Kıdem tazminatı hakkı ortadan kaldırılacak. İş güvenliği konusu tümüyle kağıt üstünden bile silinecek, bunların hazırlıklarını yapıyorlar. Bunun tek amacı var: patronları ihya etmek, halkın boğazına çökmek. Şimdi bu elbette ki bir tepki yaratır. Bakın geçtiğimiz son on ayda benim dört bir tarafında biraz önce konuştuğumuz koşullara hayır diyen irili ufaklı pek çok direniş gördük biz. Bunların bir kısmı ücret direnişleriydi. Bunların bir kısmı bu ağır çalışma koşullarına karşı isyan direnişleriydi. Bunların bir kısmı artık insanlık dışı koşullara karşı bıçağın kemiğe yanması dolayısıyla ortaya çıkan refleksif direnişlerdi. Ama bu koşulların daha da ağırlaşacağını bilinç düzeyinde olmasa da, aslına bakarsanız henüz bilinç düzeyinde olmasa da sınıf refleksleriyle hisseden işçilerin ortaya koyduğu direnişlerdi. İrili ufaklı bu pek çok direnişin ortaya çıkardığı havayla biz yerel seçimlere gittiğimiz için yerel seçim sonuçları genel seçim sonuçlarından farklı oldu. Kimse kendisine yazmasın yani yerel seçim sonuçlarındaki değişimi. Bu aradaki on aylık sürecin, süreçte ŞİMŞEK programını açıklıkla savunacağını ve uygulayacağını söyleyen iktidarın uygulamalarının sonucunun ne olduğunu bilen, hisseden, gören işçi ve emekçilerin ortaya çıkarttığı irili ufaklı birikimlerin sonucu olarak biz bu sonuçları yaşadık. Antep'te de bakın Şubat ayında özellikle zam döneminde, yani asgari ücret zammının ücretlere yansıtılacağı dönemlerde o asgari ücret zammının bile, o küçücük zammın bile ücretlere yansımasını istemeyen patronlara karşı Başpınar Organize Sanayi Bölgesi'nde neredeyse on beş bin işçi irili ufaklı direnişlerle sözünü ortaya koydu.
Bizim en önemli problemimiz şu. Bunlar bu türden öfke birikimleri, patlamalar, direnişler, eylemler, iş bırakmalar giderek artacak. Bu açık. Ama bunların hepsinin ortak bir mücadele programı etrafında bir araya getirilip aynı eksende güçlü bir nehir haline getirilmesi gerekiyor. Çünkü tek tek kalan, böyle bir havzada bir işletmede kalan, bir iş kolunda kalan ya da belirli bölgelerde kalan bu direnişlerin bu ağır patron devleti baskısı altında ezilmeye mahkum olduğu gerçeğini görmek zorundayız. Biz güçlendirmek zorundayız. O yüzden biz Emek Partisi olarak nerede bir işçi direnişi varsa orada işçilere güç vermek için il örgütlerimizde, yöneticilerimizde, vekillerimizde orada olmaya çalışıyoruz. Ama hep şunun altını çizerek. Hiç kimse kurtarıcı değil. Hiçbir siyasetçi, hiçbir makam sahibi gelip buradaki sorun neyse onu çözmeyecek. Bunu çözecek olan işçilerin birliği ve mücadelesi. Gerçekten de önümüzdeki dönem bu Şimşek programı karşısında eğer daha fazla boğazımıza çökülmesini istemiyorsak, ağır vergi yükü altında ezilmek istemiyorsak, kiramızı ödeyemediğimiz için kiracıyla artık kavgalı, işte eğitim hakkımızı alamadığımız için öğretmenle, idareciyle kavgalı, sağlık hakkından yararlanamadığımız için hastanedeki sağlık emekçisiyle kavgalı olmamız hiçbir sorunumuzu çözmüyor. Bizim gerçekten bu sorunları bütünüyle yaşayan herkesle birleşik temel talepleri olan bir mücadele ekseni ortaya koymamız lazım. Talepler de açık. Bakın Temmuz geliyor. Bu Temmuz ayında asgari ücrete yeniden bir zam yapmayacaklarını ilan ettiler. on yedi bin lira çoktan eridi gitti. Yeni bir zamma çoktan ihtiyaç var. Temmuz'u bile bekleyecek durum yok işçi ve emekçilerin. Mesela en öncelikli taleplerimizden biri bu olmalı. Temmuz ayında ara zam yapmak zorundasınız.